Nerede kalıyorsunuz bakayım? Yusuf'la pansiyonda mı?
Yok, şurada yukarıdaki evde.
Kimin eviymiş o?
Şaban Bey'in.
Ana, Şaban Bey'le geldi mi?
Yok. Gelmediler. Ya dedi ki bize işten güçten vakit bulamıyoruz. Ben yeğeniyim. Al anahtarı git kafana göre takıl dedi.
İş mi dedin?
Ha.
Hasta dedilerdi.
Yok toparladı artık abi. Ya biliyorsun işte yaşlılık ya.
Geçen sene inme inmiş, yatalak olmuş dedilerdi.
Yapma ya. Ben geçen sene Almanya'daydım abi yani yeni geldim.
Wer Stadt?
He?
Ich habe 20 Jahre lang in Münih gelebt. Wo warst du in Deutschland?
Abi ben Türk mahallesindeydim. <laughs> Döner kesiyordum. Almancam benim biraz zayıf. Şey diyeceğim. Ne balığı bunlar?
Çay balığı, alabalık, alabalık.
Ha, taze mi?
Teyze teyze, bizim oğlan sabahla çaydan tutuvermiş.
Oo dere balığı.
Ha, dere balığı veren mi?
Abi sen bana oradan 4 tane balık ver. Bir de büyük rakı ver ha.
Oldu, tamam.
Ulan cepte dünya kadar para var, yediğimiz balığa bak. Alabalık. Yavaş yalan boğulacaksın.
Acıktı.
Ulan bir defa tok olduğunu görmedim ki ben senin. İyi bulduk burayı ha. Şaban amcaya da inme inmiş. <laughs> Bir süre uğramaz buraya. Biz de bakarız dalgamıza. Sevdin mi lan burayı?
Sevdim.
Şöyle Yunan adalarına mı kaçsak ha? Bir tekne kiralasak. Kos, Rodos, ver odunu gitsin. Ha? Neyse Çetin, gaza getirme kendini oğlum. Biraz takılalım burada. Şş. Aşağıda bir dere var lan. Balık tutmaya gideriz seninle ha?
Oyun oynayarak.
Ne oynarık?
Komşu komşu hu.
He. Oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
Boncuk.
Kime kime?
Abime.
Ulan <laughs> abinin değil sana bana. <laughs> Daha kime?
Geriye.
Kedi nerede?
Dağa kaçtı.
Ağaca çıktı. Ağaç nerede?
Dağa kaçtı.
Ulan balta kesti. <laughs> Balta nerede?
Dağa kaçtı.
Ya suya düştü. Su nerede?
Dağa kaçtı.
İnek işte diyelim biz ona. İnek nerede?
Dağa kaçtı.
Aha yaşa be paşam. Dağ nerede?
Ya, dağa kaçtı.
Yandı bitti kül oldu.
Bum.
<laughs> Aslan abim benim ben. Çak. Çak. Kaldır elini. Vur. Yarın seninle balık tutmaya gidiyoruz. Sana balık tutmanın bütün inceliklerini öğreteceğim.
Çok.